Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kariyer.net'te sertifika ekleme işlemi nasıl yapılır? Sertifikayı kariyer.net'e nasıl entegre edebilirim? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimizi sizlerle takipçilerimizle birlikte başlayalım. Sertifika bilgilerini özgeçmişlerim, düzenle, yetkinlikler, sertifika bilgileri ekle yönlendirmesini takip ederek ekleyebilirsiniz. Yani aslında bu adımları takip etmeniz gerekiyor. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde kariyer.net'te sertifika ekleyebilirsiniz. Sertifikanız tabii kendinize mutlaka yasal bir sertifika olması gerekiyor. Yani mutlaka bu sertifikanın bir geçerli olması gerekiyor. Geçerli olmayan sertifikayı kesinlikle eklemeyin. Bunun açıklamasını gerçekleştirelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.